Kadrosunu genç isimlerle yenileyen Galatasaray taraftarı coşturacak bir yıldızı kadrosuna katmak için harekete geçti. Belhanda'nın gelecek sezon Galatasaray ile sözleşmesi sona eriyor. Fatih Terim en doğru on numarayı transfer edip hem kafası rahat etsin hem de takıma yeni bir hava katsın istiyor. İmparator Scout ekibinin önüne getirdiği isimlerden Claudinho'yu çok beğendi. Ancak bu transferde rakipler güçlü. Bir de bonservis sıkıntısı var ki UEFA ile devam eden anlaşma gereği on beş yirmi milyon euro ödenecek durum yok. Ancak Galatasaray hem Falcao hem de Belhanda'dan kurtulmayı planladığı için takım bütçesinde en azından sekiz dokuz milyon euroluk bir kolaylık yakalayacak. Bu da bonservisi elinde olan bir on numara için kesenin ağzının açılması anlamına geliyor. Kısa süre önce Porto ile sözleşmesi biten Otavio ismi Galatasaray'ın gündemine düşmüş ve sarı kırmızılı ekibin Otavio'nun menajeriyle görüştüğü iddia edilmişti. Son olarak da Paris Saint-Germain'in otuz altı milyon euroya transfer ettiği ancak sezon sonunda bitecek sözleşmesini yenilemediği Julian Draxler Galatasaray'a yazıldı. yirmi yedi yaşındaki Alman oyuncu için sarı kırmızılıların Sevilla başta olmak üzere pek çok güçlü rakibi var. Ancak Terim'in isteğiyle birlikte on numara için büyük bir bütçe ayrılması transferi imkansız statüsünden çıkarıyor. Galatasaray'ın flash transferi olması beklenilen Paris Saint-Germain'in Alman yıldızı Julian Draxler Türkiye'de oynamayı istediğini söylemişti. Milli maç öncesi soruları yanıtlayan Julian Draxler, Türkiye'de oynamayı er ya da geç düşünebilirim. İstanbul'da bir kulüple anlaşırsam benim için güzel bir hayat tecrübesi olur. O nedenle Türkiye'de oynamayı ihtimal dışı görmüyorum. Bir süre İstanbul'da yaşamayı çok isterim ifadesini kullanmıştı. Başarılı futbolcu birçok Türk arkadaşı olduğunu ve Türk kültürünü yakından tanıdığını ifade etmişti.